Hoş geldiniz. Oo, maşallah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Müdürüm.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Öğretmenler Günü'nü kutlamak adına geldik. Kızılay Gönüllüleri, Kızlar üyeleri adına.
Evet.
Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz hocam.
Teşekkür ederiz. Bizler gerçekten toplumun en fedakar unsurlarıyız. Yani öğretmenlik bir toplumda en değerli bir meslek. Dolayısıyla toplumun geleceğini imar eden, istikbalimizin teminatı olan öğretmenler. Öğretmenlerin birebir sorumluluğu bu kadar büyük olunca tabii ki bugünü yarına göre yaşamak ancak öğretmenlerle mümkün. Yani öğretmenlerin ileri görüşlü, öğretmenlerin bu konudaki meslek aşkı, insanlık sevgisi, öğrenci sevgisi bir araya geldiği zaman böyle oluyor. Öğretmenlerin böyle tek günde hatırlanılması tabii biraz şey ama öğretmenin çünkü her gün çok kutsal. Öğretmen her dakika görevde. Yani böyle şeylerle. Ben bu yüzden öğretmen arkadaşlarımızın gerçekten toplumun en fedakar unsurları olduklarını düşünüyorum. Bu konuda teşekkür ediyorum. Bu ince, nazik şeyinizden dolayı teşekkür ediyorum.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz.
Sırf bu konuyu konuşmamak için mikrofona teşekkür ederim. Hemen şekerli aldınız mı? Şekerleri tutalım. Hocam hadi sen tut.
Almadık da şey yaparız.